Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağız. Oyunun adı, dur bir dakika şu kamerayı bir çekeyim. Heh. Evet arkadaşlar, oyun adı tam şurada yazıyor. Anladıysanız bak şurada Dude Star Wars diye bir şey yazıyor. Onu yükleyince oynanıyor. Heh. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunda yapacağımız şey bu oyunda size eğer yüklemediyseniz, yükleyecekseniz de bazı gizemli şeyleri göstereceğim. Oyunda bazı yerlerde gizemli şeyler var. Ve size nasıl 5 yıldız olunur iki tane şeyi göstereceğim. Bir tanesinde yapmaya çalışacağım. Bir tanesinde de galiba oluyordu. Olursa olur. Yani olabilir galiba. Bir tane üste gidiyorduk galiba, öyle bir şey. Heh, evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Tamam, şimdi bir dakika şuna bir tıklayayım. Heh. Evet, Jackson. Onu da çekeceğim. Ben şey oldu. Roblox kapatıldığı günden bir gün sonra açtım kanalı. O yüzden çekemedim hiç öyle video. Ama short videosu ve oyun videoları çekeceğim. Bu kanalda oyun videoları çekeceğim zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi herkesin ilk yapabileceği bir tane en kolay şeyi göstereceğim. Bir dakika. Bir dakika. Şu arabaya bineyim. Evet. 5 yıldız yaptığımızda galiba arkamızda helikopterler, bir de polisler, bir de şeyler kovalıyordu. Arabalı polisler, bir de helikopter, tank kovalıyordu. Evet arkadaşlar, bu oyundaki ilk gizemli şey belki herkes yapabilir. Evet. Evet arkadaşlar, şuradaki hamburger var ya, şuradaki yer işte. Bir dakika, silahımızı alalım. Ben bu oyunda biraz oynamıştım ama paramı biraz harcadım da fazla. Benim bir tane shotgun var, bir tane de piston silahım var. Evet arkadaşlar, şimdi şu adamın yanına gidelim. Bu adamın üstünde böyle değişik isim yazıyor. Şimdi bunu vuralım ama bir kerelik. Evet, koltuk altından vurdum. Kaçamıyor. Bu niye kaçıyor?
Neyse. Bu ne? Bu ne? Neyse. Heh, evet arkadaşlar. Buradan bayağı bir para çıkıyor. Şimdi aldım 17 dolar. Aldım. Dur, alamadım. 30 dolar. Ve 32 dolar. Yani 16'dan 95 dolar çoğaldı. Bir dakika, ilk önce ben bir... Aa, dur bir dakika. Evet arkadaşlar, şu, evet bu da bir gizemli bir şey gibi. Yani yaparsınız bence de. Şu arabanın arkasına geldiğinizde alın. İçinde para olduğu için alabiliyorsunuz görmeden. Bir dakika, tam şuralarda galiba. Hı. Neyse. Şimdi ilk önce bir diğer marketlerden para alalım. Buranın garsonu da yok. Ha, varmış. Bir dakika. Ne oldu? Ha, o zaman bunun işi bitti. 16 dolar varmış cebimde. Evet, şimdi ise buraya giriyoruz. Nedense bu market gibi yiyecek alma yerinde illa paraları şuraya bırakıyorlar. Buradan hamburger de alabiliyorsa ben almayacağım. Arkadaşlar buraya arkadan giremiyorsunuz. Öyle bir şey var. Şu kapı küçük çünkü. Bakın. Bakın giremiyoruz. Kafamız sığmıyor. Koca kafalı adam olduğu için. Neyse, bizim yapacağımız şeylerden birisini ben yapayım. Şimdi tamam. Bu oyunda arkadaşlar öyle korku oyunu gibi olmasa da bir tane yerde jump scare var. Yani Türkçesi canavar fırlama şeyi gibi. Evet, şimdi arabayla gidelim. Bir yerde küçük bir yerden geçmemiz için bunu almamız lazım. Dur. Yani geçelim bakalım. Ama kontrol etmesi arkadaşlar biraz zor olabilir.
Ben size bu oyunu yüklerseniz böyle şey yapayım diye bunu şey oynayayım. Arkadaşlar bak göstereyim. Ama şimdi yok galiba bende. Yani bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Bak nerede? Nerede oluyordu? Arkadaşlar tam şurada oluyor. Böyle aslında gülümseyen bir tane hayalet oluyor. Yanına gidince birden bile fırlıyor. Şimdi neredeydi? Bu arkadaşlar size gösterdiğim yere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu dağın üstüne ilk önce çıkacağım. Bir de dağın içine gireceğim. Nasıl diyeceksiniz, yani nasıl dağa gireceğimi düşünüyorsanız da şimdi göstereceğim. Bir dakika. Hı. Şöyle çıkması çok zor oluyor. Heh. Bir de çok hızlı hareket ediyor. Yani şöyle gaza basmayalım da. Heh, evet geldik. İşte arkadaşlar tam burada böyle Sonic karakteri var galiba. Burada bir şey yazıyor. Tam anlamadım da bak. Bakın arkadaşlar tam şu kameranın şurasında. Heh. Şimdi buraya tek bununla giriliyor. Eğilerek de giremiyorsunuz. Aa, burada paralar var. Bir dakika. Atla. Heh. Tamam. Eğer arkadaşlar şanslıysanız bu araba bir yerden çıkıyor neredeyse. Ama şanslıysanız mesela çıkmıyor. O yüzden yani şimdi ben de bir çıktım, ben bir bakayım sağa sola. Yok, çıkmamış. Ama buradaki paraları alabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar ben bu bölümde bayağı bir deneyeceğim zaten. Bunlar kolay da bu oyunun bazı gizemli para alma yöntemleri. Aa, burada da bu karakter var işte. Şurada da Ant karınca oyunun adı yazıyor. Karınca burada. Anlamını tam bilmiyorum da işte burada kaldık. Ama geçmenin bir yöntemini biliyorum arkadaşlar. Kendisi patlatmak. Şimdi şuraya doğru bir tane atalım. Heh. Patla. Neredeyim ben? Heh, evet arkadaşlar bakın. Ha, yok. Bir dakika.
Tamam, şöyle gireyim. Çok ileri gittik ya. Heh. Evet arkadaşlar oldu. Heh. Evet, başardık. Şu an bu dağın içi aslında bomboş bir yer de böyle. Bakın böyle. Karınca yuvası gibi. Şimdi buradan çıkmayı nasıl beceriyorduk? Bu oyunun bug'ı galiba. Bug gibi bir şey. Heh, burada da biraz kendimizi patlatmam lazım. Maalesef oraya gitti ama patlar galiba. Yok. Buraya atsın. Aa, patlamıyor nasıl ya? Heh. Dur. Bir dakika. Ha evet arkadaşlar. Bir dakika. Giriliyor mu böyle? Ha tamam. Tamam. Heh, arkadaşlar şimdi size ikinci yeri göstereceğim. O yeri az önce gösterdim. Bu oyundaki çoğu gizemli şeyler size para veriyor. Oyun parası. Hı. Şu dağın en üstüne çıkayım. Biraz daha para kazanacağız. Benim 16 dolarım vardı. O gizemli şeyleri gösterdiğim için 385 oldu. Hatta daha çok da çoğalıyor. Evet arkadaşlar bak. Şuradaki yeri görüyorsunuz değil mi? Bak tam şurada nokta ile gösteriyorum. İşte oraya gidin. Orada bir tane adam var. Size bir şey yapmayacak. Ama orada paralar var. Dur ben bir dakika kendimi patlatayım bir. Hı. Tamam, böyle daha kolay aşağı inebiliyorsun. Uçuyor çünkü. Almane, baba nerede çarşafım? Biraz yavaş olabilirim arkadaşlar ama olsun. Bir dakika, videoyu böyle bir uzun yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü daha çok eğlenin diye, izleyin diye. Bu oyunun zaten ben devamını getirmeyi de düşünüyorum. 5 like atmasanız da atsanız, yani 5 like istiyorum ama yani atmasanız da size belki başka bir modlarda deneyebiliriz. Bir dakika. Heh, yoldan bir tane beleş araba geliyor işte. Ha. Beleş araba. Ha. Kaçırdık. Bir dakika, ben ona yetişirim. Çok yavaş gidiyorum. Heh. Tamam. Evet. Heh, bir dakika. Çok yavaş gidiyoruz. Turbo arabası.
Oradan nasıl geçiyor? Neyse. Bu arabaya ne oldu ya? Bu araba çok hızlı aslında arkadaşlar. Adam arabayı kullanırken herhalde ağzını etmiş. Neyse biz yoldan gidelim. De belki çok uzun olmasın da yani baya baya uzun da olabilir. Yani fazla uzun olmasın, bir de orta olsun. O yüzden böyle orta çekiyorum. Zaten videoda bir 15 böyle gizemli şeyleri baya uzun çekeceğim. Arkadaşlar buradaki bu yere girdiğinizde sakın paranızı 500 TL'ye boş harcamayın. Çünkü size bir tane şey veriyor, ta başka bir yerde ışınlanıyor. İksir var. Herhalde hepsi öyle ışınlatıyor. Tam bilmiyorum da. Bir tanesini denemiştim. 300, 3, 1000 TL, 1000 dolarım vardı. 300'ü gitmişti. Heh, tamam geldik. Şu inşaatı bitmemiş yere gideceğiz arkadaşlar. Ay ağzına adam aldı arabayı. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada böyle bakınan adam var. Bu oyunun devamındaki adam. Yani tam daha şey çıkmamış bu oyunun üçüncü devam karakteri. Ben sadece bu karakterle oynuyorum. Bir de Jackson var. Yok, Jackson bu da bir tane daha var. Evet arkadaşlar. Buradan şöyle çıkıyorsunuz. Bir de arkadaşlar şansınız varsa, baya baya şansınız varsa şurada bir tane para, 3 tane para bulabilirsiniz. Orada para var. Bir de bu 3 tane de burada olabilir ama benim şansıma şimdi çıkmadı. Bir keresinde çıkmıştı. Bir dakika. Buraya çıkmak için de şuraya çıkıp parkur yeteneklerinizle buraya çıkmanız lazım. Bir dakika, düştüm. Burada ayağınızı kaydırıyor bir şey. Bir dakika. Heh, tamam. Hı, evet arkadaşlar burada. Bir de burada ters bir şey yazmışlar. Tam şurada bak, tokat atıyorum. Atamıyorum. Bir de arkadaşlar şu karakteri bütün istediklerinizi yapın, hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar bakın size tam 4 tane gizli bölge gösterdim. 16 dolarım vardı. Şimdi ise şu parayı aldıktan sonra kaç olacak? 578 var şu an param. Şu an size başka ne vardı? Bazı gizli bölgeler de var.
Şu an tek tam aklıma gelmiyor. Bu araba da daha buradan gitmemiş. Alayım ben arabayı. Bu adam arabanın ağzına etmiş. Ver ya, ben kullanayım. Ya tam da benim alacağım zaman geldi. Arabanın adı çok değişik. Dog yazıyor. Köpek yazıyor arabanın adında. Araba ya. Nasıl becerdim ya? 100 kere denesem istesem yapamam. İstemediğim için yapıyorum. Neyse. Şu şeye gidelim. Evet arkadaşlar, bir de size bir tane daha bir şey göstereceğim ama onda para gibi bir şey yok. Ama yani bayağı gizemli yerlere göstereceğim. Şimdi onu da göstereyim, sonra size arkadaşlar bir sorun oluştu da <clears throat> o yüzden bir devam edelim. Ben bunu şey yaparım, birleştiririm. Çok uzun olmasın diye ben size göstereceğim. Nasıl 5 yıldız hemen yapılır diye. Evet, bir de bunu göstereceğim. İki şeyi aynı anda gösteriyor. Burada böyle sonsuzluk köprüsü gibi bir şey var. Ben öyle bir ad koydum da. Normal bir köprü aslında ama sonsuza kadar sürekli burada arabalar böyle dolaşıyor sürekli. Neyse devam edelim. Evet, buraya da göstermiş oldum. Şimdi ta çöllere gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Yanımda tanımadığım birisi. Nerede köprü? Bu arabayla gidebilir miyim? Bir de orada bir tane daha gizemli şey vardı. Ha tamam. Onu başka bir belki isterseniz bir tane videoda gösterebilirim. Evet, burası da şehir. Burası da böyle başka bir şehir. Yani arkadaşlar anlatabileceğim gibi. Şu arabayı mı alsam ya? Yani arabayı bir değiştireyim arkadaşlar. Çok şey oldu. Burada garip bir şekilde nasıl otel oluyorsa. Ha bir de arkadaşlar şu oyunun en iyi arabası. Söyleyeyim ama kullanmak çok zor.
Bir köprü daha geçeceğiz. Onu da geçelim. Hemen yapayım da arkadaşlar. Bir de oyun çok karanlık. Hatta içeri o şimdi bir tane askeri üste gireceğim. Askeri üste girdiğim gibi şey oluyor. Uzaylıları şey yaptı ama uzaylı yok galiba. Aynen. Buradan direkt gir. Hı. Heh, arkadaşlar bak. Bir dakika haritayı bir açayım. Evet arkadaşlar bak. Bakın tam neredeyim ben? Şuralarda bir tane yerlerdeyim bak. Bakın arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Şurayı. Tam şu haritayı gösterdiğim yerdeyim tam. Heh, tamam şimdi devam edebiliriz. Tamam bunu da yapalım. Sonra videoyu galiba bitiririm. Neredeydi o? Yok burada değil. Heh, şurada evet görünüyor, ucu görünüyor. Burası Mısır gibi bir yer galiba. He evet arkadaşlar, eğer uçakta sürmek istiyorsanız şurada bir tane uçak var. Bir dakika. Heh, tamam. Bir dakika şu arabayı durdurayım. Girmek için içeri girmeye. Pompalıyı alalım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Girince değil değil mi? Aa, evet arkadaşlar şu an 5 yıldız olduk. Arkamdan her şeyi takip ediyor arkadaşlar. Yakalanacak gibi. Heh, evet hadi arkadaşlar. Size şunu göstermeden bu video bitmez. Evet arkadaşlar. Evet bakın burada tankımız var. Hemen bin tanka. Tanka bin. Heh. Bırakın beni. Aslında tanklar da gelmesi lazımdı. Galiba tankları bize aldı. Yok tek bu var ya galiba. Hayır hayır hayır. Hayır tank ters döndü.
Evet arkadaşlar, bir abone bir de like'ınızı alırım. Sizin için bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Şuna baksana, SWAT'lar var. Arabalar var, her şey var. 3 helikopter, bir SWAT, bir tane de arabalar kovalıyor. Her şey kovalıyor. Bir çıksan şuradan. Heh. Hayır hayır. Oha. Kolu gitti. Hayır. Tank almam lazım. Hayır. Helikopterler çok vuruyor. Aa, oyun bozuldu. Oyunu bug'a soktum. Arkadaşlar oyunu bug'a soktum. Araba olmayan bir yerden atladım. Hayır. Hayır. Arabanın içinde değilim ki ben. Arkadaşlar bakın tank orada ama sanki tankın içinde ben varım. Ama tank beni kurtarıyor arkadaşlar. Hayır, beni de ezdi ya. Kendimi ezdim arkadaşlar ama olsun, sizlerin için bunu gösterdim arkadaşlar. Bu benim için. Bu ne ya? Oyunu bozdum. Oyunu bozdum. Bakın arkadaşlar, bu polis karakolu böyle değildi. Ben yaşıyorum. Galiba arkadaşlar oyunu bozdum. Ne yaptım ben ya? Ateş etmiyor tank. Oyunu bozdum. Evet arkadaşlar, oyunu sizler de bozmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Yani şu an o gösterdiğim hileler gibi değil ama şimdi arkadaşlar artık videomuzu burada bitiriyoruz. Başka bir zamanlarda başka bir videolarda atacağım. Abone ve like atmayı unutmayınız. 5 like gelirse de ya da 5 like atmayın. İsterseniz atın. Yani atın. Yani atın. 5 like gelirse bu oyunun devamını da çekeyim. Tamam, çıktım. Tamam. Evet arkadaşlar. Diğer bir video için görüşürüz.